Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı, karizmatik oyuncumuz Erkan Meriç ve güzeller güzel oyuncumuz Hazal Subaşı'nın muhteşem bir videosunu, muhteşem bir paylaşımını sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Güzel oyuncumuzun özel görüntülerinden, en renkli, rengarenk paylaşımlarından hazırladığım yeni videoları izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk dolu, sevgi dolu görüntüler, yepyeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.